Korktun mu? Aşkım kolay gelsin. Teyzesinin aşkı. Ve arkadaşlar vlogumuza devam ediyoruz ve saat gecenin 12'si ve biz gezmeye çıktık Kuzey'le birlikte. Nereye gidiyoruz Kuzey?
Ha?
Nereye gidiyoruz?
Üsküdar'a gezmeye.
Evet, yemek yiyeceğiz, gezeceğiz, dondurma yiyeceğiz sonra. Böyle güzel bir gecemiz olacak Kuzey'imizle birlikte. Mutlu musun?
Mutluyum.
Ben de çok mutluyum. Sen mutlu musun Ayhan?
Çok mutluyum İstanbul geceleri.
Görüşürüz.
Düşlerim, hiç tadı yok ki gülüşlerin, çok sevsem de aklıma.
Üsküdar'a geldik. Şu an Üsküdar sahildeyiz. Ve devam ediyoruz Beylerbeyi'ne doğru.
Kız Kulesi çok güzel. Az önce de Çamlıca Kulesi'ni gördük.
İşim olmaz ki. Hani bekleyecektim bir ömür boyu başkalarını. Sen yalancı çıktın.
Vefasız çıktı birbiriyle işim oldu. Yıldızlar kayar, sensin ilk dileğim, gözyaşım akar. Sen de hep düşlerde beni.
Yine geldik. Buraların hepsi yalı böyle. Şu an yalıların önden geçiyoruz ama arka bahçesinden tabii. Ön tarafını gösteremiyorum maalesef, kapıları kilitli ama süper bir manzarası var arkadaşlar. Bu bakın kapısı, yalının kapısı. Bu garajı ve böyle sırayla. Biz de şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Kuzeyim aşkım yanımda, diğer sevgilim yanımda. İki tane sevgilim burada. Hafta sonu olduğu için çok kalabalık arkadaşlar. Midyeci Ahmet'e geldik. Bayağı kalabalık.
Niye biliyoruz?
At cebine. Uğur parası at cebine.
<laughs> 1 lira bulmuş.
Uğur parası at cebine.
<laughs> Uğur parası, evet. Evet, açık ayran aşkım. Evet, nasıl değil mi aşkım? Midyeci Ahmet'e geldik. Yemeklerimizi yedik. Kuzey sucuk ekmek yedi. Ayhan'la ben kokoreç yedik. Aynı zamanda midye de götürdük. Kuzey bile midye yedi ya, biliyor musunuz? Şimdi güzel manzara izleyeceğiz hep birlikte. Siz de izleyin hadi bizimle birlikte. Yemekler yani kokoreç falan her şey sucuğu çok güzeldi. Tavsiye ediyoruz. İki tane aşkım. Evet arkadaşlar, manzarayı izleyelim birlikte. İstanbul gerçekten çok ayrı güzel ya. Bir böyle bir manzaram var. Bir de böyle bir manzaram var. Ay, aşklarım. Çok şanslıyım.
Kuzey soğuk kahvesini bekliyor. Bir daha yapsana.
Video çekeceğim ha.
<laughs>
Unuturum diye girmişsin bebek, takıl peşime. Bundan sonra bir sana bakarım değişime.
Karşınızda pasta. Wow.
Arkadaşlar, Kuzey bana yardım ediyor. Bakar mısınız? Bana derken Ayhan eniştesine yardım ediyor. Suları diziyor. Ben de bir yandan Müge Anlı'yı izliyorum yeni bölümlerini. Aynı zamanda çay, kek yiyorum. Kuzey de Ayhan eniştesine yardım ediyor. Teyzesinin aşkı, her şeyi. Kolay gelsin. Hayatımın anlamı.
Suları temizliyorum.
Eline sağlık sevgilim benim, küçük sevgilim. Her şeyim, ömrüm. Kolay gelsin. Bunların hepsini YouTube'a koyuyorum, evet.
YouTube'a mı çıkıyor? Hı. Yarın sözlük alacağız.
Evet, eksiklerimiz var. 2-3 tane kaldı arkadaşlar. Onları da alacağız.
Hı.
Bugün çok yoğunuz. O yüzden yarına kaldı. Bir şey demek ister misin?
Yok.
O zaman öp bizi. Biz de seni öptük. Bay bay. Kolay gelsin sevgilim.
<laughs>
Kolay gelsin her şeyim. Ne kadar güzel dizmişsin bu arada Kuzey.
Evet.
Ha?
Evet, çok güzel dizdi.
Evet, hayatımın anlamı. Aferin sana her şeyim. Görüşürüz.
Tamam, suları.
Ve merhaba tekrardan arkadaşlar. Biz eve geldik. Kuzey'in canı hamburger istemiş. Çocuk menüsü sipariş verdik. Hadi bakalım açalım.
Evet, ayranımız.
Ayranımız.
Aa!
Aa, bu ne acaba Kuzey?
Abi lan ne lan? Böyle bir şey. Bunu en son açalım bence.
Bakalım. Hı?
Bunu en son açalım.
Tamam, olur.
Şu şurada kalsın. Ondan sonra içinden ne çıkıyor?
Hı hı.
Hamburger.
Evet.
Ondan sonra ne çıkıyor? Şöyle patates.
Evet.
Şunu şöyle koyayım.
Tamam.
İçinde Ketçap var.
Hı hı.
Yine ketçap var çünkü ben ketçap seviyorum.
Evet.
Ha, bu kadar, evet bu kadar.
Tamam, şimdi film açacağız arkadaşlar. Güzel bir film açacağız ve hamburger keyfi yapacak Kuzey.
Evet. Evet.
Bu arada oyuncağı da detaylı yemekten sonra gösteririz değil mi aşkım? Hadi bay bay arkadaşlar.
Var.
Kuzey'in keyfine bakın.
Ya benim bir fikrim var. Gitsek mi? Hadi ben kalkayım gidelim. Hayatta gitmem. Bulmuşum fakirin yerini. Zaten o anaya babaya da iki çift lafım var.
Afiyet olsun aşkım.
Arkadaşlar yemeğimi falan yedim. Şimdi oyuncak açılımı açalım.
Çok merak ediyorum.
Açabilirsem derken açtım. Bu ne be? Şu herhalde değil mi?
Aşırı merak ettim.
Aa!
Aa, ne kadar güzel bir şey.
Aa!
Ama biz erkek oyuncak istedik. Onlar kız olandan göndermişler galiba.
Yo, bu yapıştıklar, yapıştırıcıklar orada kalsın.
Aa,
Şimdi bu ne acaba?
ver bakalım. Bence bardak.
Dur. Dur, şurada bir şey yazıyor. İlk diyor ki şunu şöyle yap diyor.
Biliyorum ben. Ver.
Tamam, o dur ben sonra. Ondan sonra bunu da etiketleri falan üstüne falan şey yapın diyor.
Yapıştırın.
Yapıştırıyoruz etiketleri.
Bakalım etiketler.
Bunu böyle yapıştırın diyor.
Bak ne yapalım biliyor musun? Ver bana. Ben söyleyeyim hemen.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunun içindeki bardak, tamam mı? Bu bardağı içine koyuyorsunuz.
Hı hı.
Buradan çıkar, çıkar bir. Mesela diyelim ki sıcak bir şey içeceksiniz.
Şöyle.
Çıkar onu.
Nasıl çıkıyordu bu? Alttan.
Hı.
Heh.
Sıcak bir şey içeceksiniz. Eliniz yanmasın diye. Bu da köpüklü gibi bakın.
Hı.
Köpüklü gibi. Ama yanlışlıkla kız olandan göndermişler. Biz seçim yapmıştık aslında ama demek ki dikkat etmemişler.
Hı.
Eliniz yanmasın diye bunu koyuyorsunuz içine ve içeceğinizi öyle içiyorsunuz. Eliniz yanmasın diye.
Hı.
Ama şunun desenleri çok güzel Kuzey.
Ama Ayşe bir de ne biliyor musunuz?
Hı.
Soğuk içmek isterseniz böyle yapabilirsiniz.
Evet.
Ya da böyle.
Öyle de, yok, öyle de içersiniz.
Evet.
Şunun desenlerini göstermek istiyorum.
Şurada bir tane boşluk vardı Ayşe. Şu pardon.
Dur aşkım. Hı.
Şurada. Acaba o ne işe yarıyor?
Çok güzel Kuzey.
Kumbara değil mi ya?
Çok beğendim. Keşke erkek olanı gönderselerdi. Bir daha hamburger alırız. <laughs> O benim olur, mavisi de senin olur. Böyle arkadaşlar.
Acaba şu ne?
O öyle şey ya.
Bu Starbucks gibi diye.
Bardağa bir şey olmasın diye. Bardağa bir şey olmasın diye paket.
Starbucks.
Hadi bay bay.
Evet hadi bay bay. Biz bunu yapalım. Yine çekeriz değil mi Ayşe?
Hep Ayhan abisine yardım ediyor. Bakın kızlar.
Ha?
Bak bunları koydum. Bir tane iki tane şişe getirecek ya.
Tamam.
Az bunlar düşsün.
Tamam aşkım. Aferin teyzesine ya. Aferin aşkıma ya.
Bunları düşsün.
Nasıl yardım ediyor Ayhan abisine? Ne güzel diziyor. Ağzını kapat bak, sesi duyalım.
Eşim hani maddi olarak
Depremden sonra herkesin psikolojisi bozuldu. Zaten herkes maddiyat peşinde yani. Bir yere kafa dinlemeye gitmek para ister. Adam evine fayans döşemeye çalışıyor.
Sürekli sevgilime bir şey veriyorum. Değil mi aşkım?
Ve çalışıyor adam yani. Sürekli çalışıyor, tamam.
Hı?
Kafa dinlemek için gitmiyor.
<laughs> Çok tatlı. Çok tatlı. O siyahlı gelsene.
Sen kedileri çok mu seviyorsun?
Evet.
Aferin sana aşkım. Onların da hazır.
Konuşamayacak şekilde gelince hastaneye etti. Kadın da öldü. Gömdük.
Siz o zaman iyice zehrin etki etmesini beklediğini, eşinin de aynı zamanda zaman kaybettirildiğini düşünüyorsunuz.
Düşünüyor değil. Bu böyle %100 böyle 99 da değil. Adam dedi ki şimdi kendi bu sistemin aynısını adama da uygulayan ben. Aynı sistemi ona da uyguladım.
Kuzey. Aşkım, her şeyim, her şeyimsin sen benim.
Gördün mü beni?
Gördüm.
Atatürk'ün yanına gitti.
Evet, çok güzeldiniz. Çok güzeldiniz Kuzey. Hadi gidelim. Kuzeylere gidiyoruz. Öylesine gezmeye. Doruk gelmiş.
Evet, gitmeyeceğim ama.
Alparslan gelmiş.
Gideceğim.
Gidip onları görüp geri döneceğiz.
Gideceğim. Evet.
Metrodayız bakın. Şu an metrodayız, gidiyoruz.
Hangi metrodayız sence, yoruma yazın.
Bay bay.
Sence hangi metrodayız, yoruma yazın.
Evet.
Galiba
Gelecek istasyon Kayışdağı. Next station Kayışdağı.
Aa, burada küpe varmış. Biz de şey yapıyoruz.
Oğlum sen de hep virüs edip duruyorsun. Aynı yere virüs ediyorsun.
Sevgilim, ikinci sevgilim gelmiş. İki tane sevgilim yan yana.
Sen de hep virüs ediyorsun.
Çok özledim ben seni.
Ne haber bakalım?
Ay benim her şeyim gelmiş.
Geldin. Ne yapıyorsun?
Oğlum sen de hep virüs edip duruyorsun.
Ama arkadaşlar seni özlemişler. Video çekiyorduk ya.
Kim gelmiş bak, Kuzey gelmiş.
Neye gerek?
Oynama şıkıdım şıkıdım.